Ben Doktor Ahmet Yalçın Güvenli. Onep Estetik Cerrahi ve Plastik Kliniğinde anestezi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastalarımızın ameliyat öncesi muayenelerinde bize en çok sordukları soru, ağrım olacak mı veya ne kadar olacak? Biz hastalarımızın ameliyat sonrasında bölgelerine göre çeşitli bölgesel plan blokları ultrason eşliğinde yaparak ağrılarını en aza indirmeyi amaçlıyoruz. Bugünkü hastamızda da e, bir meme cerrahisi hastasıydı ve pektoral bloklar denilen pektoral kas fasya aralarına lokal anestezik vererek hastanın ağrısını en az seviyeye indirmeye amaçladık. Böylece hastamız ameliyat sonrası süreci ağrısız geçirecek. Meme hastalarının ağrı duymaz gibi bir ifade vardır fakat meme ameliyatlarındaki ağrı fazla olabilir ve bazı hastalarda yüzde yirmi kronik ağrıya kadar gidebilir. Bu yaptığımız blokla ağrıyı baştan kestiğimiz zaman hastanın ağrısının kronikleşmesine imkan vermediğimiz gibi iyileşme sürecine de çok olumlu katkılarımız olacaktır. Teşekkür ederim.